Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle video geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebe yününü kullanacağım. Dilerseniz bu model için daha kalın şiş de tercih edebilirsiniz. Çünkü modelimiz gayet salaş bir model. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum ve ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimiz 2 ve 2'nin katlarından oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimiz gayet esneyen bir model. Ona göre ilmeğinizi çıkarmanız lazım. Evet, şöyle bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Evet, bana bu kadar yeterli. Şöyle başlamadan buraya bir tane düğümümü attım. Fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Şöyle ilk sıramızda ilk ilmeğimi de örüyorum düz olarak. Lastik geçmiyorum. Şöyle bir sıra düz, bir sırada ters öreceğim. Siz tabii ki dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği alt kısmına geçebilirsiniz. Bu modeli biraz gevşek örmemiz gerekiyor. Şöyle bir sırada ters öreceğim. Dediğim gibi şiş numaranızı daha kalın da tutabilirsiniz. Benim bütün şişlerim 3 numara olduğu için şu an 3 numara şiş kullanıyorum.
Şöyle bir sırada ters gittik. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeği bakın şu şekilde örüyoruz. Şu üstten değil de şuradan. Ördüm, bıraktım. Bir tane şöyle düz ördüm. Tekrar bakın şuradan ördüm, bıraktım. Sıradaki ilmeği normal düz ördüm. Bakın şuradan. Şu üstten değil de alttan. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Yapım aşaması gayet kolay. Evet, şöyle kenar ilmeğimi de düz ördüm. İlk sıramızı geçtik. Tabii ki şu anda anlaşılmıyor. Bu model zaten ilerledikçe anlaşılan bir model. Kenar ilmeğimi aldım. İpimi arkaya aldım. Bakın şu ilmeğimizi böyle normal düz örüyoruz. Alttan ördüğümüz ilmeğimiz bakın şu şekilde oldu. Şurada bir tane daha ipimiz var. Şöyle göstereyim size. Bakın şurada bir ipimiz daha var. Bu ipimizle buradaki ilmeğimizi alıyoruz. Şu şekilde. Yine bunları da düz örüyoruz. Şu ipi tek olan ilmeğimi normal düz örüyorum. İpi çift olan, yani şu şekilde olanı bakın buradaki ilmeği de alıyoruz, ipi de alıyoruz ve ilmeği de alıyoruz. Bu ikisini birlikte örüyoruz. Sıradaki ilmeğimi bakın normal düz ördüm. Yine bu ilmeğime gelince buradaki ipimizi ve ilmeğimizi alıyoruz. İkisini birlikte örüyoruz. Sıradaki ilmeği normal düz ördüm. Bakın şuradan alıyorum ilmeğimi, ipimi. Buradan da ilmeğime şişimi geçiriyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Modelin ön yüzde de arka yüzde de hemen hemen örme şekli aynı ve iki sıradan oluşuyor. İki sırada bir kendini tekrar ediyor. Ama dediğim gibi model ilerledikçe kendini gösteren bir model. Bakın şuradaki ipimizi alıyoruz ve ilmeğimizin de içinden geçerek ikisini bir ördük. Kenar ilmeğimi de burada ters örüyorum.
Kenar ilmeğimi yine örmeden aldım. Şimdi bakın şöyle göstereyim size. Bakın bu ilmeğimiz şu anda şuradaki ipleri çift, bunu şöyle üstten örüyorum. Bu tek, bunu yine bakın şu aradan alttan örüyoruz. Ve bırakıyorum. Yine bakın burada iki tane ipimiz var. Bu ilmeğimizi üstten örüyoruz. Yine bunu alttan. Üstten örüyorum ve alttan örüyorum. Bakın bu ilmeğimin burada iki tane ipim var. Bu ilmeği görünce bunu üstten örüyoruz. Tek olan, yani ipi tek olan ilmeği şöyle alttan geçerek örüyoruz. Modelin yapım aşaması aslında gayet kolay. Dediğim gibi bu modeli gevşek örmemiz gerekiyor. Diğer türlü çok anlaşılmıyor. Bakın şöyle alttan ördüm, bıraktım ve kenar ilmeğimi de burada düz ördüm. Devam ediyorum. Yine kenar ilmeğimi aldım. İpimi arkaya aldım. Şimdi bakın burada yine bu ipimizle buradaki ilmeğimizi ikisini birlikte örüyoruz. Düz olarak. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bakın bu ilmekle buradaki bu iple buradaki ilmeği birlikte örüyoruz. Sıradakini düz ördük. Bu ipimi aldım. Buradaki ilmeğimle birlikte ikisini ördüm. Sıradaki düz. Bu ipimi aldım. Bu ilmeğimle birlikte ikisini ördüm. Sıradaki düz. Bakın şu şekilde. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Tekrar yapımı gayet kolay. Sadece birazcık dikkat gerektiriyor o kadar. Kenar ilmeğimi de burada ters ördüm. Şu an anlaşılmıyor yine, dediğim gibi model şöyle ilerledikçe kendini gösteriyor. <clears throat> Evet bakın şimdi şöyle göstereyim size. Kenar ilmeğimi aldım. Yine bakın bu ipi tek olan ilmeği alttan örüyoruz. Bırakıyoruz. Bu çift, bunu üstten örüyorum. Alttan ördüm düz. Üstten ördüm düz. Bakın şöyle alttan ördüm, bıraktım. İpi çift olan ilmeği üstten örüyoruz ön sırada.
Tekrar devam ediyorum. Bakın şuradan çıkardım. Sıradakini düz ördüm. Yine alttan aldım. Sıradaki düz, alttan ördüm. Sıradaki düz ve kenar ilmeğimi de burada düz ördüm. Kenar ilmeğimi aldım, ipimi arkaya aldım. Burada bakın ilmeğim, ipim tek, bunu şöyle düz ördüm. Bu ipimi ve bu ilmeğimi alıp ikisini bir örüyorum. Şöyle ipimi alıyorum, ilmeğimi alıyorum ve ikisini bir örüyorum. Sıradaki ilmeğim düz. Yine sıradaki ilmeğimiz düz. Bu ipimi aldım, ilmeğimi aldım ve ikisini bir ördüm. Kenar ilmeğimi de burada ters ördüm. Aslında model sürekli kendini tekrar ediyor. Yalnızca biraz anlaşılır olsun diye devam ediyorum şu anda. Yine bu ilmeği üstten örüyorum. Bakın bu ilmeğim alttan. Şuradaki ipi çift olanı üstten örüyoruz. Tek olanı alttan. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Orada daha da güzel anlaşılıyor modelimiz. Evet bakın yavaş yavaş anlaşılmaya başladı zaten modelimiz. Dediğim gibi ben modeli büyük bir parçada denedim. Şimdi de onu göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimiz bu şekilde oluyor. Burada dediğim gibi küçük olduğu için model anlaşılmıyor. Model ilerledikçe kendini gösteriyor. Şöyle gayet esneyen bir model. Başta da dediğim gibi bu model esniyor bayağı. Mesela şu ilmek sayısı 34 olmasına rağmen gördüğünüz gibi gayet büyük duruyor. Şöyle file gibi esneyen bir model.
Arka yüzü de bu şekilde. Evet, böylelikle de bir videonun daha sonuna geldik. Şimdi bu modeli nerede kullanabilirsiniz? Bu modelden güzel etol şal olur. Yine battaniye örebilirsiniz. Yelekler için çok esnediği için hani bir şey diyemiyorum. O tabii ki sizin tercihinize kalmış. Ama bana sorarsanız battaniye ve etol şal yapımında kullanabileceğiniz gayet kolay bir model. Böylelikle de bir videonun da sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.